Merhabalar arkadaşlar. E, Gitar Teknikleri nokta com tarafından hazırlanan bir tanıtım videosunda tekrar sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Ibanez'in S serisi ürünlerinden biri olan S dört yüz yetmiş serisini tanıtacağız. E, gitarımızın e, diğer Ibanez serilerinden farkı e, daha kolay taşınabilir e, şekilde de görüldüğü gibi daha e, slim bir gövdeye sahip olması, daha ince, daha ergonomik bir gövdeye sahip olması. Aynı zamanda sap standardının da e, birazcık daha ölçü olarak normal R G, R G serilerinden biraz daha farklı olup biraz daha böyle e, yuvarlak hatlara sahip olması aslında. E, gitarımızın asıl e, önemli e, noktası üzerinde kullanılan tremolo sistemi. Daha önceki S serilerinde de e, bahsetmiştim daha önce yaptığımız tanıtımlarda. Z R tremolo sistemi oldukça farklı e, bir tremolo sistemi. Bugüne kadar e, kullanmış olduğunuz Floyd Rose olsun, e, işte H Pro olsun veya işte Kahler tremolo sistemleri olsun. Biraz farklı, değişik bir tremolo sistemi. E, oldukça da kullananların beğendiği bir tremolo sistemi. İsterseniz size biraz teknik özelliklerden bahsedelim gitardaki. E, gövde ağacı mesela R G serilerine veya, veya Ibanez'in diğer farklı serilerine göre baktığınız zaman S serilerinde mahogany body, yani maun ağacı kullanılıyor. E, gövdesi mahogany. Onun dışında e, klavye neck kısmına geldiğimiz zaman neck'in arka tarafı, yani klavyenin arka tarafı yine e, üç parça Wizard Maple. E, onun dışında ön tarafına baktığınız zaman ön tarafta tuşede e, Rosewood görüyoruz. E, onun dışında gitarımız yirmi dört perde değil yirmi bir perde, standart vintage bir yapıya sahip. yirmi bir perde ve jumbo fretlerden oluşuyor. Gitarımızın manyetik kombinasyonuna geldiğimiz zaman ise yine tipik R G serilerinde de kullanılan e, Infinity manyetikler görülüyor. Infinity e, üç, Infinity iki ve Infinity S serisi, e, S üç serisi single. E, onun dışında tremolo sistemi dediğim gibi çok farklı diğer serilerden. Bu arada e, şunu söyleyeyim. E, bu gitarlar ilk geldiği zaman arkasını çevirip baktığımda Endonezya e, ibaresini gördüğüm zaman gitarın e, gerçekten şeyini, e, değiştiğini ve eski kalitesinden uzaklaşmış olabileceğini düşünmüştüm. Ama e, şöyle elime alıp çaldığım zaman yine aynı sap standardı, aynı kalite, aynı incelik, aynı ağaç yapısı, gövdedeki ağaç yapısı aynı, üzerindeki manyetikler değişmemiş, yine aynı Kore'lerde kullanılan Infinity serisi manyetikler kullanılmış. Onun dışında e, tremolo sistemi yine Z R tremolo ve aynı kalitede e, bir tremolo sistemi yakalamışlar. E, açıkçası üzerinde kullanılan parçalar aynı, aksamlar aynı, bütün teknik özellikler aynı. Sadece yapıldığı yer farklı. Ee, onun dışında hani böyle kuşkuları olan insanlar varsa, ya işte Endonezya olunca işte bu gitarın kalitesi bozuluyor, İşte şöyle şöyle problemler çıkıyor gitarda falan gibi. E, bunlardan gerçekten sıyrılsınlar. Çünkü gitarı özellikle çaldım ve denedim. E, açık söyleyeyim, Kore serilerinden hiçbir farkı yok. E, tonlarını duyduğum zaman da zaten oldukça beğendim. Şimdi size isterseniz birazcık da gitarın e, sound'undan şöyle söz edelim. Yine tipik e, bir humbucker, bir single, bir humbucker, yani iki humbucker, bir single kombinasyonu var. E, onun dışında e, yine ton, volüm e, potansı kullanılmış gitarın üzerinde, bir ton, bir volüm. E, tonu e, diğer e, R G serileriyle veya diğer başka serileriyle aynı şekilde değiştiriyorsunuz. Yine beş yollu ton switch'imiz var. İşte yine humbucker, işte e, iki single, tek single, yine şurada bölünerek iki single, yine tek humbucker şeklinde kullanabiliyorsunuz tonları ve farklı tonlar yakalayabiliyorsunuz. Önemli nokta Z R tremoloların e, ne kadar başarılı olduğu bu tip gitarlar üzerinde. Şöyle arkasını çevirdiğiniz zaman göreceksiniz. E, farklı bir yay kombinasyonu, farklı bir yay sistemi var. Genelde diğer standart tremololarda işte e, üç tane yay olur ve sabit bir tek parça üzerine bağlıdır. E, ve genelde yay sertliğini oradaki işte arkadaki vidalardan yaparsınız. Bunda biraz daha farklı bir kombinasyon var. Şimdi tremolo üzerinde baktığınızda şurada iki tane e, buraya giren ana e, vida, ana putrel var. E, bunlar tremolonun yüksekliğini ve alçaklığını ayarladığınız kısımlar. Onun dışında tremolo sadece buna dayalı olarak durmuyor. Bu çok önemli bir nokta. Tremolo şuradaki bir mil üzerinde hareket ediyor. Bakın. Hareket ettirdiğimizde şunlar oynamıyor. Şu iki parça oynamıyor ve bunların üzerindeki bir mil üzerinde hareket ediyor tremolo. Bu da arka tarafa baktığımızda çok rahatlıkla görebileceğimiz bir şey. Ee, hiçbir zaman için tremolo da e, mesela alttaki ince tellerden herhangi bir tanesi koptuğunda e, diğer e, tremolo sistemlerinde olduğu gibi acayip bir akort kaybı yaşamıyorsunuz. E, ne bileyim yerine yeni bir tel takıp çok ufak bir akortla tekrar eski haline getirebiliyorsunuz. Diğer e, tremololarda bunları yapmak bayağı zor oluyordu. Uzun zaman alıyordu daha doğrusu. Dört ayrı yay var arkasında tremolo sistemimizin. Açısına baktığınızda iki tane yayın yukarıdan, diğer iki tane yayın aşağıdan geçerek tremoloyu desteklediğini görüyorsunuz. Bu da bir denge sağlıyor açıkçası burada. Ee, mesela şuradaki bu çelik bloğa bağlı olan e, yaylar tremoloyu geriye hareket ettirdiğiniz zaman boşalırken diğer yaylarsa geriliyor ve e, tremolonun tekrar aynı e, güçte geri gelmesini sağlıyor. Öne doğru sıktığımız zamansa diğer yaylarla birlikte dördü birden e, gerilerek tremolonun şuradaki blokla birlikte tekrar aynı yere oturmasını sağlıyor.
Şimdi tonlarına bakalım. Clean tonlara geçtiğimiz zaman şurada görmüş olduğunuz tipik Ibanez'in yine R G serilerinde de kullanılan Infinity'nin klasik keskin humbucker tonu. Bir yukarı aldığımız zaman yine yumuşuyor ve daha e, yumuşak karakterli bir parlak ton yakalıyoruz. Ortaya geldiğimiz zaman yine tek single çalışıyor ve burada daha önce de bahsettiğim gibi daha e, funky, daha e, middle frekansların önde olduğu bir ton geliyor. Kasın ince olmasıyla ve maun e, body kullanması sebebiyle de birazcık daha parlak tonları daha e, daha dolgun aslında. Birazcık daha hani parlak ama bir o kadar da bas karakteri veren bir ağaçtır aslında maun ağacı. E, onu da çok rahatlıkla yansıtan bir gitar. Mesela bu gövde özellikle bence biraz da ince tutulmuş. Mesela daha kalın da olabilirdi böyle Gibson'lardaki gibi filan. O zaman da daha bas karakterli bir sound alıp bu sefer de e, gitarın o e, manyetin o parlak karakterini biraz aslında öldürebilirdik. Bu bayağı doğru bir kombinasyon olmuş. En yukarıdayız şu anda ve yine daha bas karakterli ve sert bir sound yakalıyoruz. Şimdi önemli olan burada e, özellikle drive soundlarında veya clean'de de fark etmez. Kol kullandığınız zaman bu kol sisteminde ne hissettiğiniz, normalde sizin hani H Pro tarzı veya işte H Pro iki, H Pro üç tarzı veya Floyd Rose tarzı tremololarda kullandığınızda çok yumuşak bir hissiyatı oluyor bu tip tremoloların. Ama S tremololarda bu daha sert. Yani sanki daha fazla güç harcıyormuşsunuz, işte daha fazla e, geriye asılıyormuşsunuz veya öne bastırıyormuşsunuz gibi oluyor ama alıştığınız zaman gerçekten bu tremolo sistemi hem sustain olarak gitarın sustain'i çok öldürmeyen, e, başarılı bir tremolo sistemi ve alıştığınızda da kontrolü çok daha kolay bir tremolo sistemi aslında.
Maun gövdenin verdiği şeyi ben duyuyorum. Umarım siz de duyuyorsunuzdur. Böyle bir ağaçtaki kendi doğuşkan karakteri öldürmeyen bir e, yapısı var sound'un. Yani doğuşkan karakter derken şunu söylemek istiyorum. Ağaç tınısı da gerçekten şeyle birlikte geliyor. O çaldığınız tonla birlikte geliyor. Çünkü gitarda belli pozisyonlarda belli şeyleri rahat alırsınız. Mesela daha flajore sesler veya pik harmonikler bazı tonlarda beklediğinizde çıkar gibi. İşte mesela maun karakteri özellikle neck pozisyonu aldığınızda bunu şeyde de duyarsınız. Özellikle maun gövdeli gitarlarda mesela Gibson'lar gibi daha nezleli, daha buğulu bir ses gelir neck'te. Bundan bahsediyorum yani. Kullandığımız gitar S dört yüz yetmiş R D. B K'sı da var. Ee, bu renk kodu. Yani şu görmüş olduğunuz gitar kırmızı renkli. Aynı zamanda kataloğuna baktığımız zaman şöyle farklı renklerini de görmek mümkün. Ee, şurada görmüş olduğunuz gibi, e, yine siyah, kırmızı, mavi ve aynı zamanda önü maple olan, e, renklerini de görmek mümkün. Umarım verdiğim bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Ee, kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.